İki çift. Biri erkek, biri dişi. İsneyni. Ve ehleke ehlini de içine koy. Ehlin ama hepsi değildir. Ehl-i aile ama hepsi değil. İlla men sebeke aleyhil kavlu. Gazab ile kavlimiz sebket eden ki Kenan ile anasıdır. Onların gazab-ı ilahiye giriftar olacağını hakkında kavli emrimiz vardır. Onları alma. Üst tarafını al. Ve men amene, iman edenleri de al. Ve ma amene ma'ahu illa kalilun. İman etmemişler illa azıcık iman etmişlerdi. İman edenler üç tane evladı Hamu, Samu, Yafes. Üç tane gelini bu onların hanımları. Oldu altı. Nuh Aleyhisselam yedi. Ailesi sekiz. Yetmiş iki ümmet seksen. Şuradan bu. Ehli olup da iman etmeyen ailesi Vaile namında. Bir de Kenan. E kimi bazen diyen müfessirlerin bazıları makalliyete koyuyorlar. Diyorlar ki Kenan Vaile'nin oğluydu, başka oğlundan, üvey oğluydu Nuh Aleyhisselam, böyle diyenler de vardır. Fakat Kur'an-ı Azim'in şanın sarahati oğul diyor. Oğul hem üvey oğluna da ıtlak edilir, buna da ıtlak edilir. Fakat ekseriyet yine oğuldur diyor. Çünkü Nuh Aleyhisselam ya büneyye diyor birkaç yerlerde. Mafi onu da iman etse caizdir. Yani şey değil, e, hayır hayır değil.
Alır.
Evet.
Tufan bütün arzı kapladı mı hocam?
Öyle evet, evet imanımız bu.
Ama bir kadın kalmış denildi.
Sen ilmi ilahide kim bilir neler var.
Ha. Hiç haberi bile olmamış.
Semavatın, yağmurun içinde yağmurlar var, havanın içinde alemler var. Fakat iman edecek Müslümanlar böyle bu şekilde olmuştur. E, vardır öyle. Fevkalade olanlar, nadiratta olanlar yok gibidir. En nadir kel madem. Evet. Sonra onlar gayri tabi bir zuhurattır, bir harici bir keramettir, bir keşiftir, bir bilmem nedir. Bu haldedir. Bunlar yürüyüşü neyle olurdu? Nasıl yürürlerdi? Yürüyüşüyle, durmasıyla Bismillah ileydi. Evet, evet, evet. Ve kâle irkebû fîhâ. Nuh Aleyhisselam vahiy ilahiyle hitap etti. Ümmetine dedi bininiz Bismillahi mecriha ve mursaha. Bak mecraha ve mursaha. Bizim kıraatimiz kıraat-ı Asım, rivayet-i Hafız'dır. Kıraat Asım'ın rivayetinde imale yoktur. İsi, Musi, mecri yok. Ha. Bu, bu imaledir, verşindir. Verşte var. Fakat imamlar birbirini tasdik için, tasdikine işareti olsun, her imam bir iki kelimeyi o biri imamın şeyini almıştır. Yani ben münkiri değilim demek.
Yani Asım da Verş'in bu imaresini burada almıştır. Yani malum manada bir şey yok.
Evet, halat yok.
Fakat ben de kanaım buna, yani ben de raviyim buna. Madem ki her iki kıraat caizdir, kıraat-ı seb'adir. E, mecraha ve mursaha okusak tam bizim kıraatimizdir. Mecriha ve mursaha okusan e, yine Asım'ın kabul ettiği Verş'in kıraatidir. Ha, onun için yani zarar değil. Bir adam dese Bismillahirrahmanirrahim ve mursaha yanlış söylememiş ki.
Evet.
Çok güzel, evet. Bismillahirrahmanirrahim ve mursaha yine yanlış değil ki. Bismillahi mecriha. Fakat malum ki İmam Mecriha'yı kabul etmiş. İşaret bu bir ki diğerler, her imam diğer imamların gibisinin de birer kelimeyi bir yerde almış ki işarettir. Ben şeyinize mu'teriz değilim. Bismillah ile mecrası var. Yani Bismillah dediğimiz cereyan eder. Bismillah mecriha. Geminin cereyanı Bismillah iledir. Düğümü çeviriyorsun, o düğümü budur. Bismillah dedi girer.
Yani yürüyüş, yani gitmesi,
<laughs> Yürüyüşü. Sonra ve mersaha Rusu münteha seyreha yani.
durması.
Onun durması de mersaha Bismillah yine.
Allah.
Bismillah yürüyor, istediği yerde de Bismillah diye durdurur. Fakat Nuh'un lisanıyla çıkar bu. Ya, her lisanıyla değil. Evet. Bismillah Teala'nın havl-i kuvvetiyle ve isminin yardımıyla mecriha gemi hareket eder ve mersaha yine onun havl-i kuvvetiyle durdurur.
Şimdi yaparlar mı efendim mesela böyle?
Ama şimdi Nuh Aleyhisselam'ın dili olsa olur. <laughs> Hiçbir fark yok. Zaten aynıdır. Hatta ona yakın da olsa olur.
Allah Allah.
Bütün kainat Allah'ın mülkidir.
Hiç
Sonra Evliya Allah Allah'ın sevdiği insanlarıdır. Onların emrine muti'dir mehlukat ona.
Allah.
Nasıl ki bir ordu kumandana muti'dir, kumandan da amire muti'dir. Ve amirin, ordunun kumandanın verdiği amirin, yukarı amirin emridir, itaat eder. Bütün kainat şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin emrindedir. Ama Halik değildir. Çünkü Halik'in mahbubidir.
Allah.
İşte bu, böyle. İnne Rabbi legafurun rahim.
Allah Allah.
İnne Rabbi muhakkak benim Rabbim legafurun limen istagfere. İstiğfar eden, mağfiretini talep eden, kusurunu göz önüne getirip de dergâh-ı ilahide yalvarana mağfireti vası'dır. Rahimdir Allah. Mağfireti ve rahmeti olmasaydı necat zaten vermezdi ona.
Rahimdir Allah, ihlak etmez günahıyla. Rahimdir Allah, bu kadar kusurları yapıyoruz, yine nefekemizi veriyor, kesmiyor. Rahimdir Allah, bu kadar kusur yapıyoruz da belli etmiyor. Alnımıza bir leke koymuyor, herkes görsün, setrediyor, perde altında. Ve hiye tecri bihim. Ve hiye bu gemi tecri cereyan ediyordu.
Ve kuvvetiyle.
Bihim, evet, evet. Havle kuvveti ilahidir. Bismillah dedi, tecri cereyan etti. Bihim o Müslümanlarla. Fi, fi mevcin kel cibali. Dağlar gibi mevc. Rüzgar sonun altına geliyor, dağlanıyor. Çünkü yukarıdan geliyor, aşağıdan çıkıyor. Fi mevcin kel cibali, dağlar gibi mürtefi olan dağ, mevcler üstünde. Ve nâdâ Nuhun ibnehu. Nuh Aleyhisselam oğlunu gördü.
Kenan'ı.
Kenan'ı gördü kenarda. Eğer konuşmazdı, iltifat etmezdi. Çünkü din, dindar olmadığı için iltifat etmezdi. Fakat o hali görünce übüvvet merhameti harekete geldi. Dedi oğlum gel de ve nâdâ Nuhun ibnehu ve kâne fî ma'zilin. Ma'zildeydi, azildeydi, ayrıydı. Filan adam azil oldu yani vazifeden ayrıldı. O i'tezele vasılun minna yani ayrıldı bizden. Filan adam bizden i'tizal etti yani bizden ayrıldı. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da ayrıldıydı onun, onun dininden ve onundan. Ve kâne fî ma'zilin. Mazildeydi, ayrıydı sefineden de Nuh'tan da. Dedi Nuh Aleyhisselam ona ya buneyye erkem ma'ana. Erkeb ma'ana. Evet. Ba mime degm oluyor. İdgam müslüm değil, müteşabiheyndir. İdgam ma'a erkem ma'ana. Bin bizimle beraber. Ve la tekun minel ma'al kafirin. Gark olanlardan olma, kafirlerden olma ki gark olanlardan olmayasın. Ve la tekun minel kafirine yani ve la tekun minel muğrakine. Bu demektir ya. Ve la tekun ma'al kafirine hatta tekune minel muğrakin. Kafirlerden olma ki gark olacaksın.
Bu Kenan ismi koymanın doğru olmadığını söylüyor.
E efendim, Kenan'da şeytan koyuyorlar şimdi. Çok isimler koyuyorlar. E, Kenan e, tabii isimlerde bir isimlerde bir te, şey olur, tefeül olmalıdır. Tefeülün bil hayr, daha iyidir. Zaten isimleri tadid etmiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Azam-ı Azam'ın ismini getiriniz. İçinde Abdi olan Abdullah, Abdülkerim, Abdüllatif olan, içinde Hamd olan Muhammed, Ahmed, Mahmud, bunlar bize kafidir. E, buna da giderse ne bileyim, o da onu ister.
Şimdi dönüp
Neler neler oluyor, daha neler.
Nuh Aleyhisselam gemiye girdiği zaman oğlu tenha bir köşeye çekilmiş idi. Ve ona gemiye gel demiş. O vakit demiş ki baba ben ne vakit sana inandım da senin sözünü dinledim ki şimdi teklif ediyorsun. Demiş oğlum bu vakitler gibi değildir. Sona gelmiş. Ve lâ tekun ma'al kafirîne, gark olanlardan olursun. Ve lâ tekun ma'al kafirîne hattâ tekûne minel muğrakîn. Kâle seâvî ilâ cebelin ya'simuni minel mâ'i. Seâvî elteci'u yani. Ben iltica edeceğim, ben gark olacak adam değilim. Sanatım var. İlâ cebelin, yüksek bir dağın başına gideceğim. Ya'simuni minel mâ'i. Sudan beni muhafaza eder garktan. Dağ yüksek. E sonra ben aynı zamanda şeyi de yüzmeyi de bilirim. Onun için benim gemiye ihtiyacım yok.
O cebelden murad Cudi Dağı mıdır acaba?
Yok yok.
Başka
Ela cebelin, ey cebelin alin diyor.
Ha, o kadar.
Yüksek bir dağın üzerine gideceğim. Evet evet. Yasımuni minel mâi, beni sudan muhafaza eder garktan. Ona cevaben de Nuh Aleyhisselam dedi kâle. Nuh Aleyhisselam dedi ey evlat, la asımel yevme min emrillah. Öyle bir gündür ki Allah'ın emrinden hilas edecek hiçbir şey yok. La asımel yevme min emrillah. Allah'ın emrinden, yani azabından, azab zuhur ediyor. Emri azab iledir. Azab-ı ilahiden insanı ihlas edecek hiçbir şey yok. İlla men rahime Rabbi, illa Allah'ın rahmet ettiği kimseler hilas olur. Sen iman etmeyince rahmet-i ilahiye nail olmazsın, münane gark olacaksın. Bu sual cevabın içinde ve hâle beynehumel mevcu fekâne minel muğrakîn ve hâle beynehuma ey beyne Nuh'in ve ibnihi, mevcular dağlar gibi geldi Nuh ile onun arasında ve fekâne minel muğrakîn, garklerden, heleklerden oldu. O zaman da e, nasılsa bir şefkat olur da, gerçi peygamberdir zaten de bu cevabı almak içindir. Yani bir mesele-i fıkhiye zuhur içindir. Dedi ya Rabbi, vaat etmişsin benim ehlimi ihlas etmeye. Diyor ki innehu leyse min ehlike gelecektir. Ve kîle ya ardu bl'i mâki.
İnne bini min ehli.
Ve inne va'dikel hak geliyor zaten. Geliyor, onun için söylemedim. Evet. Minel muğrakîn. Ve ba'de mâ enbesate alâ vechil ardı. Bu altı ay devam etmiştir.
Yeryüzünde deveran etmiş. Hatta Mekke-i Mükerreme'nin arasına gitmiş, orada da Kabe'nin etrafında dolaşmış, ziyaret etmiş. Hatta diyor Cebel Ebi Kubeys'e, Nuh Aleyhisselam orada yine Hacer-ül Esved'i almış, Cebel Ebi Kubeys'e getirmiş, orada saklamış. Bunu da tefsir söyler.
Yiyecekler ne oldu?
Yiyecekler varmış beraber biraz.
Doğru.